Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yine Google Sheets ile e, Binance'a bağlanacağız. Aynı zamanda Telegram'a mesaj göndermeyi deneyeceğiz. Google Sheets serisini neden başlattım? Aslında kodlama bilmeden kendi Binance botumuzu yapabiliriz gibisinden e, fikirler ortaya çıktı. Ve zaten bir önceki videoda Binance'ı nasıl bağlayacağımızı gördük. Ama şöyle bir güzellik var. Google Sheets içerisinde eklentilerde A P I Pipeline'ın kendi içinde tanımladığı, buraya Binance yazdığımda gördüğünüz gibi spot'ta işlem yapan ve futures'ta işlem yapan A P I'ler tanımlanmış. Yani bir önceki videoda olduğu gibi buraya kalkıp ben kendim e, yazmayacağım herhangi bir A P I çağırma komutunu. Buraya direkt Binance yazıp hangi komutla neyi çağıracağımı kendim seçebileceğim. Mesela bir şey çağıralım. Fiyat mı bu da? Benden istediği parametreleri burada görebilirim. Buraya B T C U S D T yazıyorum. Insert dedim. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in fiyatı bana anlık olarak geldi. İstersem yine buradan e, edit kısmından saatlik veya günlük yenilemeyi aktif edebilirim. Ya da kendim manuel olarak yenileyebilirim. Bir de e, hatta başka bir örnek daha yapalım. Akıllarda kalsın. Yani Binance'ı direkt bağlayabiliyoruz artık buradan. İstediğiniz komutla istediğiniz her şeyi çağırabilirsiniz. Exchange Info. Burada da paritelerin bilgileri gelecek bizim karşımıza. Herhangi bir parametre istemiyor. Gördüğünüz gibi bana bu sefer çıktıyı bir JSON dosyası olarak gösterdi. Aslında burada JSON zaten kendi yapısına göre tablo oluşturdu. Ama bunun içinde farklı bir veri türü daha olduğu için bunu oluşturamadı. Buradan expand dediğimde bunu da çeviriyor. Artık bana, hatta buraya gelip tekrar expand dediğimde sembollere, sembollere göre çeviri yapmış oluyor. Yine oluşmamışsa buralardan expand ede ede tablolarınızı orijinalleştirebilirsiniz. Insert diyelim. Bakalım nasıl bir tablo gelecek.
Ön görüntüleme için en fazla üç yüz elli yedi tane görüntüleyebiliyorum diyor. Evet, geldi. Buradan coin hakkında ve paritesi hakkında bütün bilgileri alabiliyorsunuz. Hatta buradaki filtreleri yine oradan expand edip değiştirebiliyorsunuz. Yine bunu silelim. Başka bir veri çekelim. Mesela açılış kapanış değerleri vesaire bunlar var. Benden iki adet para, aslında birden fazla parametre istiyor. Ben Ethereum'un B T C paritesinde ve bir günlüğünde bir gün için bir D yazmam gerekiyor. Bir günlüğünde al, almak istiyorum verileri. Start time, end time ile ilgilenmiyorum. Yani başlangıç zamanı ve bitiş zamanı seçmeyeceğim. Limit bana yüz mum getir diyorum. Add dedim. Bir de şöyle bir şey yapabiliyoruz. Örnek veriyorum, ben buraya E T H B T C yazdım. Bu sembolün yanındaki Sheets'ten seçme şeyine tıklayarak Binance ikiyi seçeceğiz buradan. E üç, buraya E üç yazdığımda gördüğünüz gibi buraya geldi. E üçteki coin'imin verilerini çekecek. X M B X A P I K'de eğer bu isteği göndermeniz için A P I key falan gerekiyorsa buraya giriyorsunuz ama bu isteği göndermek için herhangi bir key istenmiyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi değerler geldi. Burada Ethereum B T C paritesinde hangi saatte hangi değerlere sahipmiş onları görüyoruz günlük olarak. Peki bu değerler hangi değerler? Hemen onlara bakalım. Benim attığım istek neydi? V üç lines. C T R L F dedim. Arattım. Burada bana diyor ki ilk değer açılış zamanı, ikinci değer open, üçüncü değer high, low, close diye gidiyor. Yani buraya ben açılış neydi? Open, high, low, close. Open, high, low ve close değerlerini girdim. E diyelim ki benim bunlardan diğerleriyle işim yok. Bunları buradan silip, pardon, close'da sildik, geri almak için undo yapıyorum. Tamam. Sildim. Insert dediğimde Gördüğünüz gibi bana grafik geldi. Peki şimdi ben artık örnek veriyorum, kapanış değeri değiştiğinde Telegram'a mesaj almak istiyorum veya büyüdüğünde bir adet daha A P I oluşturuyorum. O A P I'nin linkini de atacağım. Hatta geldi şu an, yan tarafta bir deneme yaptım. A P I'nin linkini kopyaladım, yapıştırdım. Benden zaten herhangi bir bağlantı var mı yok mu onu soruyor. Ve üç tane benden parametre istiyor. Parse mode, yani parse mode'da işimiz yok. Chat I D. Burası benim Telegram kullanıcı adımın I D'si. Text kısmında da mesaj. Google Sheets'ten atıyorum. Gönderelim. Gördüğünüz gibi bana mesaj geldi. Google Sheets'ten atıyorum diye. Olay bu kadar. Şimdi diğer videolarda zaten şeylere de gireceğiz. Ee, komut dosyası düzenleyicisine ve makrolara da gireceğiz. Ama, e, siz burayı kurcalayarak aynı zamanda Binance içindeki bu linkten hangi istek ne işe yarıyor görerek kendiniz buradan istek gönderebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.